Ve bu fotoğraf karelerinden dönelim NATO karargahına. Ahmet Akgül bizimle birlikte. Ahmet, biz fotoğraf kareleri üzerinden zirveyi yorumlamaya çalıştık. Gerçekten kritik bir zirve ve bu zirveden çıkacak kararlar bundan sonra muhtemeldir ki sahayı etkileyecek. Rusya'nın ve Ukrayna'nın bundan sonra nasıl bir tavır alacağını da belirleyecek. Ne bekliyoruz bu zirveden ve tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasi vurgularının yansıması da büyük önem taşıyor diyelim. Sendeyiz.
Evet Nilgün Balkaç, sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında o kritik zirve yaklaşık yarım saat önce başladı. O ayaküstü görüşmelerle başladı aslında. Az önce fotoğrafları da ekranlara yansımıştı. Tabii süre dardı, olağanüstü diyoruz. Yarım güne sığdırılan bir toplantıdan bahsediyoruz. Tabii birçok görüşme de işte o koridorlarda ayaküstü şeklinde gelişiyor. Tabii sadece bu değil. Sabah saatlerinde yaklaşık 2 saat önce de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la birebir görüşmeleri vardı. Ardından da diğer liderlerle ilerleyen saatlerde görüşmeleri gerçekleşecek. Tabii NATO Liderler Zirvesi'nin olağanüstü toplantısından bahsediyoruz. 25 Şubat'ta da yine çevrim içi olarak olağanüstü toplantı gerçekleştirilmişti. Yine olağanüstü gerçekleşiyor ama Belçika'nın başkenti Brüksel'de NATO karargahında bu seferki toplantı. Tabii gündem maddelerine baktığımız zaman değişen pek bir şeyin olmadığını görüyoruz. Bir önceki toplantıda olduğu gibi bu toplantının da ana gündem maddesi yine Rusya-Ukrayna savaşı olacak. Tabii toplantı yaklaşık yarım saat önce başladı. Genel Sekreter Stoltenberg bir açıklama yaptı. Kısa bir açıklama yaptı aslında. Yapmış olduğu açıklamada NATO olarak Ukrayna'nın yanında olduklarını tekrarladı. Daha önce yapmış olduğu açıklamaların bir benzerini yine yaptı. Aynı zamanda Ukrayna halkının cesaretini de tebrik ettiklerini ifade etti. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı NATO Liderler Zirvesi olağanüstü toplantısını başladı. Dün açılış konuşmaları vardı. Bugün liderlerin yaklaşık 2 saat önce NATO karargahına gelişleriyle başladı. Yaklaşık yarım saat önce de o toplantı başladı. O kritik toplantı başladı. Dünyanın gözünün kulağının olduğu noktadayız. NATO Liderler Zirvesi'ndeyiz ve görüşecek konular itibariyle baktığımız zaman da gündem yine benzer. Rusya-Ukrayna savaşı. Tabii Türkiye'nin öneminden de bahsetmekte fayda var. Siz de ifade ettiniz aslında. Tüm dünyanın gözü kulağı aslında Türkiye'de. Çünkü bu süreçte Rusya-Ukrayna savaşına baktığımız zaman yaklaşık bir aylık o süreçte Türkiye adeta bir diplomasi trafiği yaşıyordu ve her iki tarafta da Rusya ile ve Ukrayna ile devamlı diyalog halindeydi ve görüşmeleri devam ettiriyordu. Ve bu toplantıda yine Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan işte bu toplantıda diğer ülke liderlerine, NATO üyesi ülkelere yapmış olduğu o görüşmeleri aktaracağını ifade edelim ve tekrar sözü merkeze bırakalım. Nilgün Balkaç.